Arkadaşlar, bugün de bir tane futbol oyunu oynayacağız. Adı PLS. Yani PLS diye bir oyun. Tabii ki de ben Türkiye'yi alacağım. Türkiye'den olduğum şehri alacağım. Buradan da benim sinir olduğum bir tane takım var. İngiltere'den. London FC aga. Bunları yenemiyorum ya. Yenemiyorum. Bir kere 1-0 bitti maç. Ben yendim. Ama ben kafaya takarım aga. Ben kafayı taktım mı kötü olur. Ben zaten bunları biliyorum. Tamam. Pası verdim aga. Hadi. Selim'de top. Top Selim'de. Hop ya, aldı ya Kante. Hoppa. Selim. Vurdu. Gol değil. Aldık. Abdurrahman. Abdurrahman. Abdurrahman ne varsa sende var oğlum. Kalecinin adını bilmiyorum. Hoppa Yusuf. Nasıl bir oyuncu ya? Kesin İngiltere'dir. Bunu da bilmiyorum. Zoner. Çıktı top. Ama korner bizden çıkmış. Abdurrahman topun orada ve Nuri, kaleci Nuri. Kaleci Nuri. Edama. Edama çalımını attı. Edama kaptırdı mı topu? Aynen. Zoner, Yusuf. Yusuf şuraya bir pas gönderdi. Selim. Name. Olmadı. Tiner, Tine. Lukaku. No, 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 no. Al bunu. Zoner. Top Zoner'de. Lukaku alamadı. Sayne aldı. Sayne. Kaldıramadım topu. Yanlış. Faul yok hocam. Topo. Sayne. Arkadaşlar karıştırıyorum atları. Yusuf. Ben söylemeyeceğim atları ya. İzleyin siz. Evet. Yusuf. Evet. Oradan çalımını attı. Çalımını atamadı.
Abdurrahman. Şöyle bir girsek. Yusuf. Sonra attırmam dedi kaleci Nuri. Kaleci Nuri. Ben attırmam dedi. Topu aldı Yusuf. Ya. Nuri nasıl gol yersin Nuri ya? Nuri nasıl gol yiyorsun ya? Birkaç maç atacağız arkadaşlar. Zaten hızlı bitiyor. Ya. Olmadı. Edana. Zanay. Ben adları söylemeyecektim, unuttum. Hayır. I'm Lukaku atar Nuri. Kaleci Nuri. İlk golü yemiş olabilir ama o yapamadım. Aga bozuk bu oyunda ya. İlk yarı bitiyor. Hatay üzgün. Hatay üzgün, Hatay üzgün. Aga Hatay çok üzgün ya. 1-0 ne ya? Lukaku alar 72-0 yapar yani. Evet. Lan şunu yapma. Neyim'in bu pasını hiç sevmiyorum. Ay Neyim'i. Bir dakika. Ha yok, yapamıyoruz. Ben de oyunu 2 gündür oynuyorum. Bir gündür 2 gündür oynuyorum. Bir tek London FC'yi yenildim. Kaleci Nuri. Kaleci Nuri. Nanay nanay. Nanik kaleci. Ne diyorum ya? Kaptırmışım kendime. Kaleci Nuri bizimki. Bizim kaleci Nuri'miz. Kaleci Nuri. Kaleci Nuri. Kaleci Nuri. Neyim al topu. Neyim aldı. Top Neyim'de. Neyim döndü. Neyim ortayı açamadı. Çok kötü oldu orta. Eta Lukaku. Lama Lukaku. O adam orta açtı. Evet, kaparlar. Sürüden çıkanı kurt kaparmış. Sürüden çıkanı kurt kaparmış. Neyim? Yapma etme ya. Bu maç böyle bitmesin ya. Yusuf.
Şöyle gördü Yusuf. Selim. Selim zıbanacak. Kaleci. Abi zıbanmayın şu topa. Zıbanın ya. Zoner alamazsa defansımız biter. Alın Sayne al. Evet aldık. Şimdi neyim? Abi niye kaldırmadı neyim tam? Selim aldı aga. Aga Selim ne varsa sende var diyoruz. Yok. Ne oldu bana? Evet. Aa kayamadım. Hayır. Yusuf tabii ki de alır. O iyi defans. Aslında defans değil ki Yusuf. Evet neyim? Hayır aga. Aga yenemeyecek miyim? 90 artı 3 verdi hoca. Ne olduysa. Aga koyamıyorum adamlara. Ben yenerim oğlum. 3 maç yaparım yine de yenerim. Ama arkadaşlar ben artı 4 oldu 94. dakikada. Bitti. London FC Hatay'ı görünüyor. Başka karakterle arkadaşlar az önce reklam çıktı. Direkt kapattım. Direkt yani durdurdum videoyu. Londonlar. Şöyle bir basalım. Basalım. İtalya mı alsak? Yok. Türkiye gel. Türkiye gel. Türkiye gel. Sivas, Trabzon var aga. Adana, Bor, Gaziantep. Şu London alak da. Bir daha deneyek. Bir daha deneyek Hatay Spor'u. Bir daha deneyek. Bir daha deneyek. Tamam biliyorum zaten ben bunları. Kendi şeyler kalsın. Arkadaşlar Selim'de top Selim'de Neyim aldı. Topu Neyim al. Neyim kaptırma onu ya. Onu da kaptırmazsın ya. Kaptırma onu da ya. Onu da kaptırma ya. Kaptırma onu da. Hayır. Yusuf var oğlum orada. Alamazsınız, orada Yusuf var. Abdurrahman.
Ya! Aga korner kullanacağım ilk defa. Kafa golü Selim. Aga çok iyiymiş lan korner kullanmak. Çok iyiymiş korner kullanmak ilk defa yani. Bu adam da geçerse Lukaku ölmez diyecektim. Lukaku'yu öldürdük vallahi biz. Ne aga neyim yapma neyim. Hayır aga yapmayın. Edama, Edama koş Edama. Yusuf, Yusuf yazıcı mısın be diyecektim. Yusuf'tan alamadılar ama pas yaptılar. Evet şimdi aldık. Şimdi pasımızı verdik Selim. Şimdi neyim? Neyim kaldıracaksın kaldıracaksın. Oha kırmızı kart yedi. <laughs> 10 kişi oynuyoruz. Kırmızı kart yedi adam direkt. Bu arada ilk kırmızı kart. Çifte kaydım ama ben de yani. Ben de şimdi çifte kaydım. O da var. Aldım sandım. Aldım. Lukaku'ya. Evet. Nuri. Kaleci Nuri. Abdurrahman'da top. London FC Hatay Spor maçı bayağı bir devam edecek gibi. Şampiyonluk ellerinden almaya çalışıyorlar Hatay Spor. Aldım valla. Oraya Zoner girer aga. Hayır, hayır, hayır. No. Kaleci Nuri. Kaleci Nuri. Korner verilmedi. Kaleci Nuri. Kaleci Nuri. Çok uzağa atıyorsun gerçekten. Çık lan. Vallahi vurur lan. Gerizekalı bizim takım ya. 22 verdiler 0-0. Atamaz. Yusuf. Yusuf'u geçti. Oğlum. Ben kırmızı kart yedim lan. Hı. Onun yerine biri nasıl geçecek? Onu nasıl yaptık bilmiyorum yani.
Aga kim? Selim. Selim. Aga ilk defa kırmızı yiyorum. Ondan dolayı. Pen ne ya? Edana. Yusuf. Yok. Yok yok. Hiçbir şey yok hocam. Kalktı ayağa arkadaş. Herhalde pas yeteneği yok adamların. Az önce atmadı. Ya aga şunu yapmayın ya. Önüme geçtiler. Aslında bunun bir taktiği var. Adamın önünde kalacaksın ki adam o pres şeyi yapamasın, o çalımı. Yok artık. Nuri, kaleci Nuri. Kaleci Nuri. Yok artık sarı kart Kante. Ay Konate'ymiş. Devam ediyor. Selim ne yapıyorsun dayı? Selim abi vaka vaka toba. Aa, girmedi mi? Abi yanından kaydı be. Yanından kaydı ya. Alamadım mı? Ayağına mı girdim? Rövaşatayla pas veriyor adamlar ya. Hayır. No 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 no. Atakta takım. Gol mü? Ha, kırmızı kart sandım. Bir dakika, kırmızı kart mı? Ha yok, tamam. Bir dakika. Tamam. Takım iyi ya takım. Keşke yedekleri de saysaydı. Alırız oradan. Pasımızı veririz. Şurada bir açıklık. Hatayspor bastırıyor. O sarı penaltı. O nasıl? Lan vurdurmadılar. O nasıl penaltıydı lan?
Aga Hatay bunu 0-0 değil 1-0 bitirmek istiyor ya. Mobil bu arada oyun arkadaşlar. Mobilden oynanılıyor. Nuri. Kaleci Nuri uzak bir köşeye attı. Şimdi Ata var. Hatay Spor'un hata var. Abi ikisi de çok iyi oynayan bir takım. Ben hiç yendim bu takımı. Yendim yani bir kere 2-0 yendim yani. Artı 5 bitti ki. Nuri kaleci Nuri. Aga son saniye. Bitecek, pas atacağım bitecek. Son saniye London Fake. Arkadaşlar ben bir kere daha oynamıştım bu oyunu. Aynen böyle olmuştu. Bir maç daha atalım. O zaman videomuzu kapatalım birazdan. Yine video çıktı. Evet hemen bir tane daha yapalım. Ama farklı olsun bu sefer. Trabzon mesela. Mambulu. Okay. Mambulu. Evet çok iyi oynayacağıma inanıyorum. Berat tamam. Başlayalım hadi başlayalım. Başladık. Abi nereye? Nereye atıyorsun? Evet. Topu aldık. Topu aldık. Şöyle yaptık. Buradan böyle çıktık. Yapıştırırsak gol. İlk golümüz ya. Çok kötü. Videodaki ilk golümüz. Trabzon şeyini de coşturmaya çalışacağım ben. Çünkü gerçekten London daha zor İtalya'dan. Ay şeyden yani London FC Manblu'dan kat kat daha zor. Yani London FC daha zor. London FC. Lan gol sandım. Aga biraz daha çekseydim oluyormuş. Abi şunu birisi indirsin. Şunu. Aga, Berat. Berat niye o kadar işliyor? Ya da saçım öyleydi ya. Hayır. Çıra yakılmasın. Hemen pas. Hemen böyle.
Abi zaten küçücüksün. Bembeyaz saçlarım var. Abi şurada. Bruno Fernandes. Oh. Aga çok. No no no. Aldım. Şuraya veririz. Şurada. Önde oyuncu yok önde. Öne çekilin aga birazcık. Evet. Şunla. Şunla. Abdülkadir. Winter. No. Korner. Korner çok riskli oluyor genelde ya. Lan gol attı ya. Abi sen kaleci nerede ya? Allah kaleci yok yani bizde. Bayağı noob oynadım ya. Hiç böyle oynamıyordum. Daha iyi oynuyordum. Hadi bir gol şansı <sighs> yok. Aga London FC'de bu takım zor bence. Yes. No. En son 2020'de video atmıştım. Geri döndük arkadaşlar. Geri döndük. Kral gitti demişler. Kral geri döndü. Kral geri döndü kral. Ama gol yedik ya. Kral geri döndü arkadaşlar. Kral geri döndü. O nasıl oldu ya? Maç mı bitti? İlk yarı mı? İlk yarı bitti. Arkadaşlar çok az oynanacak o zaman bu ya. O zaman ben bir kırmızı daha yiyeyim mi? Aldım. Vallahi billahi da aldım. Kırmızı kart. Aga ya. Top kırmızı kartı çekti bu arada. Aga ben her oynadığımda bir kırmızı kart yemek zorunda mıyım ya? İki maçtır kırmızı yiyorum. Yiyorum. Niye yiyorum? <sighs> Moralim bozuldu aga, hiç atamadık gol.
Onu da oh. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hiç iyi değil agan ya. Hiç iyi değil. Birazcık çalım da oynamamız. Bittin lan. Kaleci niye çıkıyorsun yerinden? Şunu atalım. Oldu. Ya! Olmadı. Gol olmadı ya. Arkadaşlar gol olmadı ya. Her şey oldu, bir gol olmadı. Yok artık. Konuşmayalım birazcık. Gol oluyor gibiydi. Olmadı. Yok. Bu hiç yenemedim ben. Bu el hiç yenemedim. Bugün hiç yenemedim. Bilmiyorum. Daha fazla devamını isterseniz bu oyunun. Yani bilmiyorum. Penaltı ve gol yedik. Bu oyunun daha fazla devamını isterseniz arkadaşlar, yani like atıp abone olmanız yeterlidir yani. Ben onu zaten anlarım. İstediğinizi anlarım like atıp abone olup. Bu videoya like atıp ve abone olup kanalıma, yani bu oyunun istediğinizi anlarım. Ben de daha çok çekerim bu oyunu. Yani çekerim yani. Daha çok video çekmeye çalışacağım. Bayramda denk geliyor. Bir bayrama özel bir video atacağım. Bayağı bütün oyunlardan oynayacağız. Bir saat 2 saat bir oyun olacak. Herhalde arkadaşımla oynayacağım bir tane. Sarı kart yedi. Herhalde bir tane dediğim gibi arkadaşlar bir tane arkadaşımla oynayacağım. Yani o da gelir diye düşünüyorum ya. Ha onun şeyi de Egemen 38. Onun kanalında abone olmayı unutmayın. Onun kanalında abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hem benim hem onun kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Abone olun ki bu kanal büyüsün ve daha çok video gelsin artık. En son 2020'de attım. Artık yeter, bir kurtulalım yani. Arkadaşlar gol attılar da şu an ben bir şey konuşuyordum. Artık yeter ya, bir kurtulalım. Ve 3-1 bitiyor. Man Blue yeniyor. Arkadaşlar dediğim gibi bu videoların daha fazlasını Arkadaşlar dediğim gibi bu videoların daha fazlasını istiyorsanız yorumlara yazıp like atıp abone olmamı abone <laughs> olun. Yani olun yani, abone olun yani bir zahmet. 2020'de kuruldu bu kanal. Şu an 22'deyiz. Bilmiyorum arkadaşlar, abone olun yani. Abone olun, abone olun, abone olun. Arkadaşlar görüşmek üzere. Dediğim gibi bayrama özel bir iki saatlik video gelecek. Onu da izlemeyi unutmayın ama daha bayramda. Daha bir gün daha var. Yani Mayıs'ın 1'i mi Mayıs'ın 2'si mi? Öyle bir şey herhalde bayram. İşte o zaman gelecek. Arkadaşımla söz verdiğim gibi arkadaşımla bir tane gelecek. Arkadaşım gelmezse kendim çekeceğim 2 saatlik. Roblox oynayacağız. Brawl Stars oynayacağız. Bu oyunu oynayacağız. Red Ball oynayacağız. Yani bayağı bir var yani. Ben tam söylemeyeyim. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bir dakika.